Gözünü getirmişim keşke.
Tabii Çorum'da tarihi dokunun tekrar ayağa kaldırılması ve ihya edilmesi noktasında ikiz konakların restorasyonunu da çok önemsiyoruz. Bir projemiz var, bir hayalimiz var bizim. Tarihi 1000 yıla dayanan Çorum Kalesi'nden yine Selçuklu mirası olan Ulu Cami'ye bir kültür yolu projemiz var. Bu kültür yolu projesi üzerinde de çok ciddi tarihi yapılarımız var. Bunlardan önemlilerinden bir tanesi ikiz konaklar diye bildiğimiz yapılar. Bu tarihi ikiz konağımızın 300 metrekare bir oturum alanı var. Yaklaşık bir dönüm kendi alanı var. Hemen bitişiğinde de Veli Paşa konağımız var. İnşallah ikiz konakların restorasyonu tamamladığında yanı başındaki hemen Veli Paşa konağı ile beraber, karşında Veli Paşa camimizle beraber ve hemen yanında daha geçtiğimiz aylar içerisinde açılışını yapmış olduğumuz tarihi Abbasoğlu Konağı ile beraber orada çok güzel bir tarihi kültür yolunun önemli bir mihenk taşı olacak. Tarihi kültür yolu üzerimizde çok önemli bir noktada bulunan İkiz konağımızın inşallah restorasyonuyla beraber şehrimize yeni bir kültürel varlık da katılmış olacak. Bu konağımızın restorasyonu ile ilgili olarak Kültür Bakanlığımızda Kültür Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğümüzün de katkıları var. Geçtiğimiz günler içerisinde 1,5 milyon liralık bir katkıyı temin edecek şekilde valiliğimizde bir protokol imzaladık. Hem Kültür Bakanlığımızın katkıları hem de Çorum Belediyesi'nin imkanlarıyla inşallah çok kısa bir süre içerisinde o konağımızı da, ikiz konağımızı da faaliyete geçirmiş olacağız. Tabii orası da yerel mimari açısından çok önemli özellikler bünyesinde barındırıyor. İkiz konağımız üzerindeki özellikle malakari bezemeler ve nişler bizim Çorum yerel mimarimiz bakımından da son derece önemli konular. Bu anlamda da o konağımızı, ikiz konağımızı restorasyonu sırasında tarihi dokuya uygun bir şekilde ve malakari Bezemeler ve nişleri de koruyacak şekilde inşallah tekrar hayata geçireceğiz. Tabii biz bu tarihi mekanlarımızın yaşayan alanlar olmasını da çok önemsiyoruz. Restorasyonunu yaptık ama bundan sonra hangi fonksiyonları vereceğimiz de çok önemli. Özellikle ikiz konağımızda inşallah orada butik otelimiz olacak. 20-25 kişi kapasiteli bir butik otelimiz olacak. İkiz konağımızın hemen bahçesinde leblebi üretimimizle ilgili bir canlandırmamız olacak. Yine hemen oradaki bir bölgede tarihi halılarımızı sergileyeceğimiz bir sergi alanımız olacak. Ve yine belediyemize ait olan İkiz Konağı'nın hemen bitişiğindeki alanda da yöresel kahvaltılarımızı ikram edebileceğimiz bir alan olacak. Tabii bu projenin asıl daha önemli bir ayağı tarihi kalemizin restorasyonu ve 1000 yıllık bir kale burası. Bununla ilgili startı vermiş durumdayız. Önce kalenin bedenlerini korunması, ardından da kale içinin yeniden fonksiyonlandırması noktasında çalışmalarımız çok önemli bir aşamaya geldi. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde bunları tamamladığımızda kalenin içerisinde bir butik otelimiz olacak. Ayrıca İkiz Konak'ta da butik otel olacak ve şehrimize şehir dışından gelen misafirlerimiz butik otelde kalmak istedikleri zaman, tarihi bir mekanda kalmak istedikleri zaman bu imkanı bu restorasyonlarımızın tamamlanması ve kale çalışmamızın restorasyonunun tamamlanmasıyla beraber misafirlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Çorum Belediyesi olarak kültürel varlıklarımıza, tarihimize sahip çıkıyoruz. Elhamdülillah tarihi dokuyu yeniden ayağa kaldırıyoruz.